O senin için yasak dediler. Yasaklar çiğnenmek içindir dedim. Ama o senin için imkansız dediler. Önemli olan imkansızı başarmaktır dedim. Onunla olmaz, olamaz dediler. Dünyada olmayacak hiçbir şey yok dedim. Senin için çok zor dediler. Kolay olsaydı değeri olmazdı dedim. Onda bulduğun nedir ki senin dediler. Herkeste arayıp da bulamadığım dedim. Senin için o nedir dediler. Hayattaki gülen yüzüm dedim. Ona böyle nasıl bağlandın dediler. Ben değil, o bağladı beni dedim. O da senin gibi sevdi mi dediler. İşte cevap veremediğim tek şey buydu. Eğer bunu bilmiyorsan vazgeç dediler. Vazgeçecek olsaydım sevmezdim dedim. Seni çok üzüyor ve kırıyor kalbini dediler. Olsun, üzülmek de güzel onun için dedim. Sana bakmıyor ve görmüyor ki dediler. Ben görüyor ve duyuyorum onu. Bu bana yeter dedim. Ya terk ederse seni, bir kalemde silerse dediler. Olabilir, en fazla ölürüm. Ölüm de hak bana, var mı daha ötesi? Ve bunların hepsi bir yana, ya o da severse bir gün beni, benim onu sevdiğim gibi. Seni sevdiğini zannedip yanılırsan, gerçekten sevmiyorsa seni dediler. Zannetmek ve sevdiğini düşünmek. Aslında bunlar da mutlu ederdi beni. Yalan da olsa mutlu ederdi. Bir hayalin peşindesin biliyorsun değil mi dediler. Hayaller değil mi bizi ayakta tutan? Ama o da bağlanırsa bana, beni kendine bağladığı gibi. İşte o zaman görün siz beni ve hayallerimi. Vay dünyanın haline. Ne yasak kalır, ne de engel dedim. Ne de engel.